Ben Hediye İçen, 66 yaşındayım. Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyim. Yönetimlerde görev aldım. Bu olayı kapatmak istiyoruz. Sinan kardeşim tekrar Ömer Faruk'un tekrar onu geri almasını diliyorum. Ay, rica ederim oğlum benim. Teşekkür ederim.
Tamam. En güzel ha bu.
O kadar yok. Hep beraber bir araya geldik. Milletvekili adayımız, Hediye ablamız, Sinan kardeşimiz. Bugün bu konuyu tatlıya bağlıyoruz.
Bizler siyasetin barış, kardeşlik temelinde yapılmasından yanayız. Siyasi görüşlerimiz farklı olabilir ama hepimiz bu şehirde yaşıyoruz ve bizim dilimiz sevgi dili, bizim dilimiz dostluk, kardeşlik dili. Bugün de burada bu olayın tatlıya bağlanması, bu olayda sorunların giderilmesi Manisa adına da Türkiye'deki birçok kesim adına da iyi oldu. Ben hem başta Hediye ablama ve oğlu Bülent İçen'e hem de Sinan'ın kendisine ve ailesine bu yaklaşımlarından dolayı teşekkür ediyorum.
Sinan kardeşimiz bir anlık öfke patlaması sonucunda Hediye annesine istemediği, sonradan çok pişman olduğu bir davranışta bulunmuş. Bunu da bize belirtti, geldi, özür diledi.
Yok hiç biz tatlıya bağlattık olayımızı. Senden bir ricam var sizden başkanım. Ya bu Sinan kardeşimizi tekrar hemen işe başladı. Ben akşamdan beri uyku uyuyamıyorum bunu duyduğumdan beri. Kimsenin emeğine, herkesin emeğine saygı duymak lazım. Bunlar genç yaparlar. Tamam başkanım. Ricam o.